HalfSpace YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün ilk yayınımızı yapıyoruz. Test yayınımızın ardından Galatasaray Beşiktaş maçını konuşacağız. Icardi'nin damga vurduğu, Weghorst'un pozisyonlar kaçırdığı, iki takımın da zaman zaman üstün geldiği Galatasaray Beşiktaş maçını geride bıraktık. Maç Galatasaray'ın iki bir galibiyetiyle sonuçlandı. Yanımda Bilal Tekcan ve Ömer Bayırbaşı var. E, maçı değerlendirmeye başlayalım isterseniz. Yayına başlamadan önce yönetmenimiz sevgili Mirza'ya da çok teşekkür ederiz. Ee, Bilal abi, Ömer hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun kanalımız.
Evet, hayırlı olsun. Tüm izleyenlerimize de e, oradaki abone ol yazısına tıklamalarını rica ediyoruz. Çok eğlenceli, farklı farklı türde futbola dair içerikler bu kanalda sizleri bekliyor olacak sevgili izleyenler. Ee, evet Bilal abi, e, Galatasaray Beşiktaş maçı özetle nasıl değerlendirirsin?
Ya aslına bakarsanız e, ben e, beklediğim gibi bir maç oldu diyebilirim. Sadece futbolun bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim. Yani çok iyi bir futbol beklemiyordum. Çünkü iki takımın durumu belliydi ama bu kadar kötüsünü de beklemiyordum. Birazcık daha e, teknik adamların maça e, asılabileceklerini düşünmüştüm ama iki teknik adam da aslında çekinceli başladı. E, maç dolayısıyla çok kısır bir e, oyun olarak, e, pozisyon olarak değil, gol pozisyonlarına girdi özellikle de Galatasaray. Ama oyun olarak kısır bir oyun izledik maalesef. Yani bir derbi maçına hani hazırlanıyorsunuz, taraftarlar milyonlarca insanı takip ediyor. İşte stada gelmiş elli bin kişi. Daha fazlasını aslında hak ediyoruz taraftarlar olarak, futbol severler olarak. Ama e, oyun olarak kısır bir oyun olduğunu söyleyebilirim kısaca.
Evet, yani Bilal abi senin dediğini de destekleyen elimde bir istatistik var. Çok ilginç. Topun oyunda kalma süresi kırk altı dakika on iki saniye. Yani uzatmalarla beraber yüz dakika oynanan bu oyun, yani topun kırk altı dakika oyunda kalması, sahada kalması çok garip ve e, bizim ligimiz adına da Galatasaray Beşiktaş gibi büyük bir derbi adına da utanç verici bir veri aslında, yanlış mıyım?
Doğru. Üstelik de e, ha- hakemden hani her hafta her e, maçtan sonra e, şikayet edilir. E, bu, bu oyunun e, topun oyunda kalma süresinin bu kadar az olmasında hakemin çok fazla bir etkisi yoktu. Yani tamamen her iki takımın e, hem mental, hem fiziki, hem kondisyon, hem oyun e, anlamında eksiklerinden kaynaklandı. E, hatta hakemin e, kart göstermediği bir az kart, göster-, kart gösterdiği bir maç olduğunu bile söyleyebiliriz. E, oyuna çok müdahale etmek istemedi, oynatmak istedi. E, hakemin gayretlerine rağmen bu kadar oldu.
Evet, Abdülkerim Durmaz da e, Halil Umut Meler için e, on numara beş yıldız maç yönetti demiş. E, <laughs> aynı fikirdesiniz. Evet Ömer, sana dönüyorum. Galatasaray Beşiktaş maçı özet olarak nasıl değerlendirdin maçı?
Bana kalırsa sıkıcı bir maçtı. Ee, senin verdiğin veri aslında çok önemli. Yani kırk altı dakika gibi bir süre gerçekten, e, çok kısa bir süre. Özellikle Avrupa standartlarında gerçekten aslında bizim ne kadar geride olduğumuzu gösteren çok önemli bir istatistik. Ee, ve tabii ki de bu, e, maçın seyir zevkine çok büyük bir etki etti. Ve aynı Bilal abinin de söylediği gibi hani hak-, biz çok fazla derbi izliyoruz. Yani sonuç olarak yılda bir sürü derbi oynanıyor. Ve bu derbilerde bazen hakemlerin hani sürekli durdurduğunu görüyoruz ama hani bu sefer tam aksine hakemin oynatmaya çabaladığı bir maçta, e, oyuncuların fiziksel olarak, mental olarak bu kadar geride kalmaları, e, sürekli oyunun durması, sürekli sakatlıkların yaşanması gerçekten, e, seyir zevkini çok düşürdü. E, ama gol pozisyonu olarak eğlenceli bir maçtı. İki takım da önemli pozisyonlar buldu. E, Galatasaray'ın direkten dönen topları, Beşiktaş'ın Weghorst'a kaçırdığı, e, işte Cenk Tosun'un vurup Muslera'nın kurtardığı pozisyon, e, di-, ki dediğim gibi Galatasaray iki defa direkten döndü. E, onlar da çok önemli pozisyonlardı.
Evet.
E, gol yollarında kimi zaman eğlenceli, e, güzel anlar yaşasak da genel olarak baktığımızda sıkıcı bir maç izlediğimizi düşünüyorum.
Evet, ben de genel olarak aynı fikirdeyim. Ee, yani kırk altı dakika dediğim gibi top sahada kaldı, oyunda kaldı. Ama bu kırk altı dakika içerisinde biz e, yanlış hatırlamıyorsam birazdan istatistiklerde de göreceğiz. on dokuz şut Galatasaray tarafından gördük. Ee, birazdan istatistikleri inceleyince daha detaylı konuşuruz. Yani dediğin gibi Ömer, Galatasaray'ın iki tane topu direkten döndü. doksana giden Mertens'in çok güzel vurduğu bir topu e, Mert Günok harika çıkardı. Weghorst iki tane benim net hatırladığım e, kesinlikle gol olsa şaşırmayacağımız, hatta olmadığı için şaşırdığımız e, Weghorst'un bitiriciliğine yakışmayacak e, derecede e, sonuçlanan pozisyonlar gördük. E, dilerseniz Şenol Güneş'in, Okan Buruk'un açıklamalarıyla e, yayınımıza devam edelim. Ardından e, istatistiklerimizi inceleyeceğiz. Galatasaray neleri doğru yaptı, neleri yanlış yaptı, Beşiktaş'ta doğrular yanlışlar nelerdi? Bunları da inceleyerek yayınımıza devam edeceğiz. Ee, yönetmenim Mirza'dan rica ediyorum. Şenol Güneş'in açıklamalarıyla e, başlayalım. Çünkü çok kritik sözler söyledi Sayın Şenol Güneş. Ekrana gelirse e, o görüntü.
Ee, Şenol Hoca'nın açıklamalarının satır başlarında e, defansif kurguyla alakalı şeyler, e, sözleri oldu. E, hem sağ bek hem sol bek hem stoperleri eleştirdi Şenol Hoca. E, şu, şu anda ekrana geldi mi?
Evet, tamam, teşekkür ederiz. Ee, Şenol Güneş'in e, ekranda da görüyorsunuz sevgili izleyenler. Açıklamalarını okuyacağım. Bunları Twitter'dan, Pirana Spor'dan aldım bu arada. Zaten ekranda görünecektir ama ben de söyleyeyim. Ee, bayağı pratik bir kanal. Onların da hakkını vermiş olayım. <laughs> Ee, Şenol Güneş'in açıklamaları: savunmada olmamıza rağmen rakibin forvetinin iki defa boş kalması doğru değil. Takımın bütün blok olarak gidip gelmesi gerekiyor. Zaman zaman çok geride kaldık. Bizim böyle oynamamız doğru değil. Devam ediyor Şenol Güneş. Zaman zaman kaos futbolu oynanıyor ama kaosa vesile olacaksanız bu kötü bir şey. Rakibi eleştirmek için söylemiyorum. Oynanmayan sürenin bir yararı yok. Josef elinden gelen gayreti gösteriyor. Valentin Rozier o gayreti de göstermedi. Josef'in sakatlık sonrası daha iyi olması gerekir. Bizim için çok önemli oyuncu. Burada Rosier'le ilgili çok kritik bir cümle kullanmış Şenol Güneş. Ee, Şenol son olarak da e, özür diliyorum son iki. Ee, Şenol Güneş stoper transferi olur mu sorusuna Wellington, Saiz, Tayyip, Necip, Montero var. Eldekiler bunlar. Boş konuşmaya gerek yok. Transfer dönemine gelince eldekiler uyum sağlayamıyorsa oyuncu alırız. Bunlar bizim oyuncularımız ama verimleri düşük. Ee, kazanmak ne kadar güzelse kaybetmek de o kadar üzüntü verici. Kritik bir maç oynadık. Hem bizim için hem de rakip için. Oyunda da eksiklerimiz vardı. Fizik ve teknik olarak da. Evet Bilal abi, e, Şenol Güneş'in açıklamalarıyla ilgili neler söylemek istersin?
Yani şimdi şöyle, Şenol Güneş çok kısa bir zamandır takımın başında. Yaklaşık takımla çıktığı antrenman sayısı bile en fazla beş altı oldu geldiğinden beri. Ki e, geldiği ilk e, antrenmandan yani iki gün sonra maça çıktı geçen hafta Ümraniye maçı. Sonra takımın dinlenmesi, sonra bu hafta içerisinde dört beş antrenman. Ve Şenol Hoca e, Bugün sakatlıklar, e, maç içerisinde yaşanan işte hem sağ bekin hem sol bekin sakatlanması, e, oyuncu değişikliklerini de tercihlerini oraya kullandı. Oralara kullanınca elinde de çok fazla geniş bir kadro olmayınca bugün oyuncu değişikliklerinde çok zorlandı. Ama ben Şenol Hoca'nın e, defansif kurguda sıkıntı görmesini anlıyorum. Geçen hafta da takım beş gol attı. Ümraniye maçında iki gol yedi. Bugün de hem iki gol e, yedik hem de e, gol yedi Beşiktaş hem de e, bir sürü de gol pozisyonuna e, özellikle de maçın ikinci yarısının ikinci bölümünde e, rakibine verdi. E, fakat tamam, bu kadar gol pozisyonuna rağmen ben Beşiktaş'ın asıl probleminin e, defansta olduğunu düşünmüyorum. Sağ bek ve sol bek mevkinde bugün oynayan hem Rozier, Rozier'den sonra Tayfur Bingöl, solda Umut Meraş. E, son bölümde Tayfur sola geçti, Necip sağ bekte oyuna girdi. Yani bunların hepsi çok gayretli ve elinden geleni yaptı çocuklar. Ama Beşiktaş'ın asıl problemi bence orta sahada. Sene başından beri e, ben Beşiktaş'ın merkez orta sahasında oyuncu ihtiyacı olduğunu, Salih e, bir kere tam bir sekiz numara mevkisinde oynayacak tek oyuncusu Beşiktaş'ın. Başka ikinci bir sekiz numara. Yani bu adam sekiz numaradır. Merkez orta sahadır. Oyunu iki yönlü oynar diyeceğiniz tek oyuncu Salih. İkinci oyuncu Beşiktaş'ın şu ana kadar nasıl yararlanacağından emin olamadığı, nerede oynatacağından emin olamadığı Gedson Fernandes var. Hadi onu da buçuktan, altı buçuktan sekize sayalım. Yani o da bir sekiz numara diyebiliriz ama başka da oyuncusu yok. İşte bugün Salih oyundan çıktıktan sonra Beşiktaş orta sahayı tamamen kaybetti. Hocanın e, bugün, yani ben şunu söylüyorum, e, Beşiktaş'ta, yani Valerien Ismael döneminde de aynı şeyleri söylüyordum. Bugün Şenol Hoca zamanında da Gedson ve Salih'i oyundan çıkarttığı anda hoca intihar ediyor demektir. Hele de Salih. Yani başka top yapacak adamınız yok. E, bir de oyunun son bölümünde hep oyuna forvetler soktu. E, yani bir anda Beşiktaş üç tane direkt santrafor, mevkisi, özelliği orası olan Muleka, Weghorst, Cenk ve e, sağ açıkta Redmond. Yani Beşiktaş bir anda dört iki dörde döndü. dört iki dörde döndüğü yerde de orta sahada e, defansif bir orta saha, çok pas yapamayan, topa sahip olma oyununu e, hele de iki oyuncu kaldığınızda oynayamayacağınız Josef ve az evvel de dedim altı buçuktan sekiz sayabileceğimiz Gedson Fernandes'le orta sahayı bıraktı. Yani bence Şenol Hoca e, Galatasaray'da çok iyi değildi. Dedim ya, yani iki takımın da oyununu beğenmedik. E, Şenol Hoca intihar etti. Oyuncu değişiklikleri maçın son bölümünde özellikle de sahada kur, bıraktığı oyuncularla, oyuncu profilleriyle maçı tamamen Galatasaray'a verdi.
Ki, e, yani Galatasaray'ın bu, e, çok fazlasıyla üç puana ihtiyacı vardı. Beşiktaş'ın da vardı ama bu maç Galatasaray'ın evinde olduğu için, e, dolayısıyla da ligin ikinci yarısında Beşiktaş'ın sahasına gideceği için Galatasaray için çok daha önemli bir maçtı. E, ve bu maçın stresiyle Galatasaray son bölümde pas yapsa bu orta sahayı bulmuşken Beşiktaş'a golleri daha da fazla atabilirdi. Topu hiç vermeyebilirdi. Ama onlar da yaşadıkları stresten dolayı geri çekilip son dakikalarda Beşiktaş'tan hani çok böyle aman aman bir baskı olmasa da bir baskı e, yemiş oldular. Yani ben bugün her iki hocayı da aslında e, çok başarılı bulmadım. Şenol Hoca'nın da e, yani şu değerlendirmesi, evet Tayyip Talha çok genç oyuncu, onu e, kabul ediyorum ve böylesine genç bir oyuncunun e, elli bin kişinin önünde, karşısında da Mario Icardi gibi bir e, yıldız oyuncu varken biraz açık vermesi e, normal. Çünkü tecrübesiz bir stoper henüz. E, ama yanında çok iyi bir Saiss var. Ben şimdi oyuncu istatistiklerine de baktım. Yani Saiss istatistik olarak çok da iyi top oynamış aslında. E, Galatasaray'ın sol stoperi Abdülkerim'le karşı karşıya getirdiğiniz zaman Saiss'in istatistikleri her anlamda, rakip sahada topla buluşma, pas verme da dahil her anlamda çok daha iyi bir Saiss e, profili var. Ama e, şimdi e, siz Abdülkerim'i değil Saiss'i eleştiriyorsunuz. Dolayısıyla ben hocanın çok e, defansif e, oyun, defans oyuncularını bu kadar eleştirmesini e, doğru bulmadım. E, şunu söyleseydi hoca, ya benim ihtiyacım oyuncu, merkeze oyuncu ihtiyacım var orta sahaya deseydi bence daha doğru bir teşhis koymuş olurdu.
Evet, teşekkür ederiz Bilal abi. Ömer, Şenol Güneş'in açıklamalarıyla ilgili sen ne düşünüyorsun? Ee, buyur.
Ee, açıklamalar hakkında şimdi Şenol Güneş Beşiktaş'a yeni geldi ama yani bugünkü açıklamalardan da görüyoruz ki Şenol Güneş Beşiktaş'ı aslında uzun zamandır takip ediyor. Özellikle Rosier tutumu çok önemli. Çünkü hani şimdi hiçbir teknik direktör yeni geldiği bir takıma, bilmediği bir takımda bir oyuncuyu e, ilk yarıdan direkt böyle e, bir iki hata yüzünden çıkarmaz. Hatta maç sonunda da hani neredeyse otuzuncu dakikada oyuncu değiştirecektim diye eleştirmez. Ki Şenol Güneş'in Rosier'e yaptığı tek e, şey bu değil. Ondan sonraki gün antrenmanda Rosier'i yanına çağırıp basının önünde Rosier'le birebir konuştu. Ardından bugünkü maç sonunda da yaptığı açıklama ortada. Belli ki Şenol Güneş'in Rosier'e birazcık e, takıntısı var. Yani e, takıntısından kastım kötü manada söylemiyorum ama herhalde hani Rosier'in biraz şımarık bir futbolcu olduğunu düşünüyor ki ona böyle biraz ayar vermeye çalışıyor kısacası. E, yani Rosier açıklamasından bunu anladım. E, çünkü Rosier evet çok iyi bir oyun oynamadı. E, ama hani elinden geleni yapmadığı, hiç mücadele etmediği tarzında bir açıklama da, e, tam açıklamayı hatırlamıyorum ama çok da doğru değil sonuç olarak. E,
Josef elinden gelen gayreti gösteriyor. Josef'e bir övgü. Valentin Rosier o gayreti gösterme, o gayreti de göstermiyor.
Bu konuda haklı. Maçın, e, ben Rosier performansı çok kötüydü. Yani gerçekten Rosier çok kötüydü ve e,
Kesinlikle, kesinlikle çok kötüydü.
abi çok formsuz bir Rosier var ama, e, elinden gelen gayreti göstermiyor.
ve
Biraz daha sert bir açıklama bana kalırsa.
yani medya, me,
Yani biraz basının önüne atma durumu var abi burada Rosier'i.
Evet.
ama Rosier bunu bugünkü oyunuyla Rosier bunu hak etti.
Rosier sürekli basının önüne atıyor abi.
Geçen hafta da böyleydi. Bugün de böyleydi. Vurdum duymaz. Hatta e, maçın başında bir pozisyonda t-, top taca çıktı çıkmadı mesela şeyi vardı. Yani o top taca çıktı veya çıkmadı, buna karar verecek olan hakem. Rosier orada e, bıraktı topu. Galatasaray çok ciddi tehlikeli bir atak geliştirdi. E, çünkü e, bunlara Şenol Hoca'nın çok tahammül edeceği şeyler değil bunlar. E, dolayısıyla sadece basın önünde bunu söylemesi belki eleştirilebilir ama Rosier yani şu anda vurdum duymaz bir tavır içerisinde olduğunu ben de düşünüyorum doğrusu.
Evet.
Abi ama sürekli basının önüne atıyor. Yani ilk hafta maç, ilk maç sonrası yaptığı açıklama, ilk maç sonrası ilk antrenmanda Rosier'e yaptığı şey. Çünkü hani hiçbir teknik direktör basının önünde oyuncuyla birebir toplantı yapmıyor çoğunlukla. Hani, e, genellikle özel alanda yapılan bir şey bu ki Şenol Güneş de bunu asla yapmaz. Bunu kasıtlı olarak yaptı. Yani basının fotoğraflarının önünde bilerek Rosier'le birebir konuştu. O da bir ayardı. Bugünkü maçtan sonraki yaptığı da bir ayar. Ki hani daha takım başına iki maça çıkmış bir teknik direktörün bunu yapması, e, benim gözümde daha Beşiktaş'a gelmeden Rosier hakkında bir ön yargısı, hani şımarık bir insan olduğu düşüncesiyle buraya geldiğini düşünüyorum Şenol Güneş'in. Ben çok da doğru bul-, bulmuyorum yani. E, tabii ki Şenol Güneş bu konuda aslında çok iyi bir teknik direktör. Yani oyuncuları formuna döndürme, yeniden hayata kazandırma konusunda, e, bu bir yöntem de olabilir onun gözünde. Ama böyle yapacağım diye oyuncuyu kırabilir, kaybedebilir. Ben bundan korkuyorum. Çünkü Rosier çok önemli bir oyuncu. Verilen bonservis, Beşiktaş'a olan bağlılığı, taraftarın ona olan bağlılığıyla çok önemli bir oyuncu. Hani, e, bu kadar sert bir şekilde basının önüne atmak oyuncuyu kaybetmeye sebep olur diye korkuyorum ben açıkçası.
Yani, e, ben Nasrettin Hoca misali bu durumda ikinize de katılıyorum. İkiniz de haklısınız. E, Rosier kesinlikle çok kötü bir performans gösteriyor ama diğer taraftan hani oyuncu yönetimiyle ilgili böyle, e, komutan hocalardan kim vardır? Akla ilk gelen iki teknik direktör Fatih Terim'le Şenol Güneş'tir. E, Fatih Terim Galatasaray'ın başındayken biz defalarca şahit olduk Fatih Terim'in E, kimi oyuncuyu direkt kestirip attığına, N'Zonzi gibi, e, kimi oyuncuya da ne hatası olursa olsun destek çıktığına, Belhanda gibi. Şenol Güneş bu dengeyi kurabiliyor mu, kura-, kuramıyor mu? Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Bu konuyu şimdi bağlamak açısından yönetmenimiz Mirza'dan rica edeceğim. Jackson Muleka'nın açıklamalarını ekrana alabilir miyiz?
Ya mesela bunu şöyle bir örnekle açıklamak istiyorum ben söylediğimi. Mesela Cenk Tosun ilk maçta hiç koşmadığı, atıyorum örnek veriyorum. Hiç koşmadığı, hiç gol atmadığı, hiç iyi oynamadığı bir senaryoda asla böyle bir tavır sergilemezdi Şenol Güneş. Bu bence, e, Beşiktaş'a daha gelmeden önce oyuncu hakkında, e, ki olan, e, ön yargısıyla alakalı bir davranış bana kalırsa.
Evet. Buna katılıyorum. Ee, ben kesinlikle Cenk Tosun'un ya da Umut Meraş'ın Rosier gibi oynadığı takdirde aynı muameleyi göreceğine inanmıyorum Şenol Güneş tarafından. Ee, yani artık buna bilmiyorum, yerlileri kolluyor demek çok ağır bir tabir mi olur bilmiyorum ama Rosier'in kötü hatta berbat performansının yanı sıra Şenol Güneş'in de tamamen haklı olduğunu düşünmüyorum. Evet, Jackson Muleka, e, sonuçtan memnun değiliz. Kazanmaya gelmiştik. Şampiyonluğa oynuyorsanız bu tip maçları kazanmalısınız. Maçın başından itibaren konsantrasyon problemimiz vardı. Kaybettik ve hayal kırıklığına uğradık. Şimdi Beşiktaş oyuncususun e, ve maçın başından itibaren konsantrasyon problemimiz vardı diyorsun. Konsantrasyon problemin vardı da değil. Hani sonradan giren oyuncuların özelinde bir şey de değil. Bütün takımın konsantrasyon probleminin olması ne demek? Galatasaray derbisi hangi tarihte Galatasaray'la oynayacağın senin aylar önceden belli. Yeni bir hoca gelmiş, yeni bir motivasyon kaynağı olması gerekirken beş iki yenmişsin. Galatasaray'da taraftarın soru işaretleri var, soru işaretleri var. Okan Buruk'a güven e, çok minimize bir durumda. Yani böyle bir anda Beşiktaş yani bu kadar kötü mü hazırlandı? Neden bu kadar kötü hazırlandı? Yani Galatasaray maçına konsantrasyon problemimiz var demek ne demek? Ümraniye ile oynarken Muleka'nın konsantrasyon problemimiz vardı. Biraz rehavete kapılmıştık. Şimdi maça tam odaklanamadık demesini ben anlarım. Ama bir futbol seyircisi olarak, derbileri keyifle izleyen bir insan olarak ben bir Beşiktaş oyuncusunun konsantrasyon problemimiz vardı demesinin e, nedenini çok merak ediyorum ve benim aklıma şu neden geliyor. Sosyal medyada bunu görüyorum. Taraftarlar arasında kesinlikle bir ayrışma var. Ben mesela dün şeyi düşünüyordum. Ya Şenol Güneş maçı kaybetse ama iyi oynasa Şenol Güneş yine linç edilmez. Ya tamam, bugün Beşiktaş iyi oynamadı ama Şenol Güneş'e sosyal medyada acayip bir linç vardı. Yani Beşiktaş'ın Twitter hesabına girdim. Maç sonucu paylaşımına tıkladım. Aşağı doğru şöyle bir kaydırdım ve <laughs> Valerien Ismael fotoğraflarıyla dolu her taraf.
E, taraftar arasında Valerien Ismael iyi futbol oynatıyordu, hakkını yedik çiler var. Bir de Şenol Güneş daha iyi oldu diyenler var. Bu futbolculara da yansımış olabilir mi? Yani Rosier örneğinde gördüğümüz gibi şimdi Muleka e, bu anlamda bize pas verebilecek bir açıklama yapıyor. E, futbolcular arasında da acaba Valerien İsmail'ciler ve Şenol Güneşçiler mi var? Bilal abi ne dersiniz?